Sıcak hava yüzünü gösterdi, semt pazarlarında fiyatlarda kısmi de olsa gerileme yaşandı. Geçtiğimiz haftalarda fiyatlarıyla cep yakan meyve sebzede havaların sıcak olması etiketleri olumlu yansıdı. Kütahya Sebzeciler ve Pazar Yerleri Esnaf Odası Başkanı Hakan Aktaş, pazarlardaki son durum hakkında bilgi verirken fiyatların düşmesi yönündeki beklentiyi açıkladı.
Sebzelerin düşmesi daha çok bekleniyor. Çünkü dediğim gibi e, sıcak iklimde ne kadar çok olursa e, sebzenin o kadar çok üretimi daha fazla oluyor. E, mesela kabak salatalık, e, mesela şu anda e, kabak salatalık haftalık toparlandığından dolayı e, havalar sıcaklaşınca günlüğe dö- e, dönecek bu işler. Biraz daha hızlı olacak. Fiyatlar da ister istemez biraz düşmüş olacak. Ben e, inanıyorum ki yaklaşık bir on güne kadar, on güne kadar bu fiyatların hepsi e, ister istemez yerine oturacağını düşünüyoruz.
Fiyatlardaki kısmi düşüşler yaşandığını söyleyen Aktaş şunları kaydetti.
Yaz döneminden dolayı biraz havaların ısınmasından dolayı biraz fiyatlarımıza gerileme var. Ama net olarak çok gerileme yok. Ee, ama yavaş yavaş e, gerileme olur. Mesela patlıcan geçen hafta otuz lira, yirmi beş lira e, bandında geziyordu. Şu anda on beş lira, on lira on beş lira arasına geçiyor. Biberlerimiz de aynı otuz, otuz otuz beş lira bandında geçiyordu. E, şu anda da biberlerimiz on beşten yirmi arasında geziyor. Domatesimizde biraz e, gevşeme var. E, on lira on beş lira arası geziyor. beş lirayla on lira arası şu anda devam ediyor.
Pazarın en pahalısı kabak ve patlıcan olurken portakal fiyatları da arttı.
Kabak salatalığımızda en büyük etken kabak salatalık. E, hava şartları ne kadar sıcak olursa kabak salatalık o kadar düşer. Kabak salatalık da bugün on lirayla on iki lira arası pazar yerimizde geziyor. E, meyve, meyvelerimizde de portakalda biraz bir aynı şekilde bir biraz büyük yükselişimiz var portakalda. Ama e, çıkma portakallarımız üç kilo on lira ama iyi portakallarımız beş lira altı lira bandında devam ediyor.
Vatandaşın fiyatlara tepki gösterdiğini aktaran Aktaş, fiyatlarda düşüş beklendiğini söyledi.
Vatandaşımızın ister istemez tepkisi biraz yüksek. Neden? Fiyatlar gerçekten bayağı bir yüksekti. Antalya'daki sel olaylarından dolayı, bu mazotların, maliyetlerin biraz daha yüksek olduğundan dolayı vatandaşımızın biraz ister istemez tepkisi vardı. Ama inşallah e, bu saatten sonra düzeleceğini düşünüyoruz.